Ve ameliyattan sonra illaki bir morarma, ödem meydana geliyor.
Burnun şekline neye göre karar veriyorsun? Kalın derili burunlardaki ameliyatlar daha zor oluyor.
Sigarayı en az 2 hafta öncesinden bıraktırmak istiyorum hastalarıma. Çünkü esas ameliyat sonrası ne yapıyoruz? Özellikle ilk 2-3 ay çok önemli. Gelebilir, tekrar revizyon dediğimiz, tekrar ameliyat etmemiz gerekebilir.
Haberler.com'dan herkese sevgiler. Bugünkü konuğumuz kulak burun boğaz uzmanı Doçent Doktor Tuğçe Şimşek. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Teşekkürler, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederim. Son zamanlarda çok sıkça duyduğumuz ve insanların da aslında daha çok ameliyat olduğu rinoplastiyi konuşacağız.
Evet.
Dilerseniz ilk olarak nedir? Bu soruyla başlayalım ve sonrasında da neden bu kadar arttı? Dilerseniz sizin görüşlerinizi de dinleyelim.
Tamam. Şimdi şöyle, rinoplasti aslında toplumdaki isimlendirmesi burunestetiği ameliyatı diyoruz biz. Burunestetiği ameliyatı ne demek? Burnun dış görünüşünü değiştirdiğimiz ameliyatlardır. Fakat biz bu ameliyatı planlarken veyahut yaparken eğer hastamızın burun tıkanıklığına sebep olan burun içinde bir kemik ve kıkırdak eğriliği varsa muhakkak onu da düzeltiyoruz. O yüzden aslında biz septorinoplasti ameliyatı yapıyoruz. Şimdi son dönemde hakikaten sizin de belirttiğiniz gibi rinoplasti başta olmak üzere estetik ameliyatlara ve estetik işlemlere ciddi oranda artma, eğilim arttı ve yaş, yapılma yaşı, farkındalık yaşı da oldukça küçük yaşlara kadar inmeye başladı. Bunun aslında esas artış dönemini biz pandemiyle beraber gördük. Pandemide eve kapanmayla beraber insanlar biraz daha tek kaldılar, kendileriyle ilgilendiler. Selfilerin artması, bunların sonucunda da tabii ki bir öz eleştiri yapıp kendindeki noksanlıkları görünce de estetik işlemlere eğilim arttı. Bununla beraber rinoplasti arttı.
Peki şu an için baktığımız zaman yaş sınırı kaç? Sanırım yaş da çok genç yaşlı.
Evet, ya şöyle, evet dediğim gibi yaş olarak düşmeye başladı fakat rinoplasti için alt yaş sınırımız 18 yaş olarak belirliyoruz biz. Bazı hastalarımızda çok ciddi burun tıkanıklığı problemleri, nefes problemleri varsa bu yaşı 17 yaş, 16 yaşa kadar çekebiliyoruz. Üst yaş sınırımız aslında yok. Hastalarımızın herhangi bir sağlık problemi yoksa ve bizi hastanın sağlığını riske atmayacaksak ileri yaşlarda rinoplasti yaptığımız hastalarımız mevcut.
Peki şimdi aslında baktığımız zaman burunestetiği ameliyatı biraz da korkulu bir süreç olarak geliyor hastalar için. Endişeli olabiliyorlar, heyecanlı olabiliyorlar.
Evet.
Bu süreci de konuşalım. Mesela morarmalar, ağrı ve sızılar ne derece oluyor? Eskiden mesela yorumlar da şu şekilde oluyor. Önceki ameliyatlarda daha çok ağrı, morarma olurdu. Günümüz teknolojisiyle bunlar daha da azaldı gibi.
Evet.
Siz ne söylemek istersiniz?
Şimdi şöyle, evet dediğiniz gibi ameliyattan sonra illaki bir morarma, ödem meydana geliyor. Çünkü biz orada kemik yapıya müdahale ediyoruz, mukozaya müdahale ediyoruz, kıkırdaklara müdahale, yani burnu yeniden şekillendiriyoruz.
O yüzden de bir ödem ve morluk meydana geliyor. Fakat bu ödem ve morluk 2 hafta içerisinde kendiliğinden geçiyor. Herhangi bir hasar, kalıcı bir iz bırakmıyor. Peki nasıl oluyor bu? Herkeste aynı mı? Kesinlikle hayır. Bazı hastalarımızda çok çok düşük düzeyde olurken bazı hastalarımızda ciddi morarmalar görebiliyoruz. Dediğiniz gibi son dönemdeki teknolojik aletlerin gelişmesiyle beraber dokuya daha az zarar vermek hedefiyle yaptığımız ameliyatlarda daha az morluk ve ödem görüyoruz. Ağrı konusuna geldiğimiz takdirde de aslında hastalarımızın çekineceği bir ağrı olmuyor. İlla ki ağrıları oluyor. Hastanede yattıkları dönemde, hastanede verdiğimiz ağrı kesicilerle, taburcu ettikten sonra da evde hastalarımızın kullanacakları oral, yani ağzına alacakları ağrı kesicilerle ağrılarını kontrol altına alabiliyoruz. Yani korkacakları bir süreç değil aslında rinoplastiden sonraki ağrı ve morarma.
Evet, güzel. Çünkü ben de böyle o süreçten geçtim ya da geçen arkadaşlarımız olduğu zaman en çok o korku oluyor.
Geçmiş olsun.
Acaba bu süreç nasıl geçecek diye.
Evet, doğru.
Güzel bir şekilde açıkladınız. Peki rinoplasti planlanırken burun şekline neye göre karar veriyorsunuz? Burada tabii hastanın da istediği işte o hokka burunlar deniyor, Barbie var.
Evet, Barbie nose.
Yani nasıl karar veriyorsunuz bu sürece?
Evet. Şimdi şöyle, biz dediğiniz gibi işte burnu her zaman için önce hastamızı bir çağırıyoruz. Detaylı bir görüşme yapıyoruz. Ön görüşmemiz oluyor. Bu ön görüşmede hastamızın beklentilerini detaylı bir şekilde dinliyoruz. Biz neler yapabiliriz hastamıza onu konuşuyoruz. Çünkü şöyle bir durum var. Her burun her yüze olmaz. Şimdi çok büyük bir burna küçük bir burun yaparsanız istediğiniz kadar güzel yapın, o abes olur. Ya da küçük bir yüzde büyük bir burun yine abes olur. Şimdi bizim burnu ölçeklendirirken ya da şeklini tasarlarken kullandığımız bazı parametreler var. Bizim o tıbbi olarak kullanıyoruz. Bunlara uygun burnu şekillendiriyoruz. Öte yandan şekli nasıl olsun konusuna geldiğimiz takdirde eğer hastamızın burnu ve yüzü istediği burun şeklini yapabileceğimiz ölçüde ise evet, Barbie nose evet yapılabilir. Natural yani doğal, daha doğal bir burun evet yapılabilir. Ama hastamızın beklentilerini karşılamıyorsa kendi adıma konuşayım, o ameliyatı yapmıyorum. Yani onu biraz hastayla konuşuyoruz, neler yapabiliriz, ortak noktada buluşuyoruz. Ondan sonra da şeklimizi belirliyoruz.
Şunu da sormak istiyorum. Son zamanlarda çok duymaya başladım. Kalın burunlu burun, yani kalın derili burunlardaki ameliyatlar daha zor oluyor diye.
Ciltli. Evet.
Ve doktorlara da bu soru çok gidiyor sanırım. Siz tabii ki daha iyi bilirsiniz.
Evet. Hı hı.
Burun derim kalın, ameliyat zor olur mu?
Evet.
Bu böyle bir şey var mı gerçekten?
Şöyle bir durum var. Şimdi zor burun dediğimiz burunlar var. Mesela eğri burunlar. Evet, kalın ciltli burunlar. Bunlar zor kategorisindeki burunlar. Aslında kalın ciltli burunlardaki problem, esas problem şu oluyor. Burnu şekillendiriyorsunuz siz. Ameliyatta belli bir şekil alıyor. Çok da güzel olabilir şekli. Fakat hiçbir zaman ince burnun verdiği efekti vermiyor. Bu da bazen hastalarımızda mutsuzluğa sebep oluyor. Yani beklentilerini karşılamıyor. O yüzden cildi kalın olan hastalara ya bütün hastalarımıza gerçi her şeyi çok detaylı anlatıyoruz ama kalın ciltli hastalara bunu defaatle belirtmek gerekiyor. O cilt çok çok fazla incelmeyecek. Çünkü cilt bizi sınırlayan bir alandır. Yani biz istediğimiz şekilde kıkırdağı şekillendiririz, kemiği şekillendiririz. Yani kıkırdağın tamamını dışarı alıp tekrar koyabiliyoruz. Ama cilt öyle değil. Ciltte belli miktarda bir inceltme yapma imkanımız oluyor ama belli bir noktaya kadar sınırlıyor cilt bizi. O yüzden zordur. Hastaların da bu bilince sahip olmaları gerekiyor. Yoksa mutsuz olurlar ameliyattan sonra.
Ameliyat öncesinde anlatılması gerekiyor.
Tabii bunu çok detaylı bir şekilde konuşmak lazım. Çünkü cilt incelmiyor maalesef. Yani sınırlıyor daha doğrusu. İnceltebilsek bile sınırlı bir şekilde.
Peki ameliyattan sonra tampon ve alçılar ne zaman çıkıyor?
Evet. Şimdi şöyle, aslında bu her cerrahın pratiğine göre değişmekte. Ben kendi adıma söyleyeyim. Ben alçı ve tamponu birinci haftada beraber alıyorum. Aldıktan sonra da bizim yurt dışı hastalarımız da çok fazla. Hastalarımızı ülkelerine, şehir dışından geliyorsa geldikleri yere gönül rahatlığıyla gönderebiliyoruz. Fakat bu tabii doktordan doktora değişebilir. Bazı hekim arkadaşlar tampon hiç kullanmıyorlar. Bazı hekim arkadaşlar 3. 5. günde alıyor ama ben kendi pratiğimde birinci haftada hem alçı hem tampon alıyorum.
Peki seyahat kısıtlaması var mı? Varsa ne kadar bir süre geçerli?
Aslında şöyle söyleyeyim size, ameliyattan sonra ertesi gün bile hastalarımız seyahate çıkabilirler. Fakat yani şu anda yurt dışı ağırlıklı çalıştığım için şimdi tampon olan hastayı uçağa binmesi biliyorsunuz basınç farklılıkları falan çok uygun olmaz. O yüzden de hem de hastalarımızın ilk kontrollerini de yapmak istiyorum. O yüzden de ben kendi adıma birinci haftada alçısını, tamponunu alıyorum. Ondan sonra hastalarımız istediği yere gidebiliyor. Yani uluslararası uçuşlar, kıtalar arası uçuşlar dahi yapabiliyor. Herhangi bir kısıtlamamız yok.
Şimdi bir soru soracağım size. Eminim ki bu soru da çok sorulmuştur.
Doğrudur.
Ameliyattan sonra burun düşer mi?
<laughs> Evet.
<laughs> En büyük korkulardan biri aslında.
Aynen öyle. Evet. Şimdi burun düşmesi olayı aslında biraz toplumda farklı algılanıyor. Şimdi bizim gerçekten burun düşmesi dediğimiz olay ciddi bir olaydır hekimler arasında. Bu ne zaman olur? Burunda bir enfeksiyon gelişir, kıkırdak erimesi meydana olur, bir çökme meydana gelebilir. Doku kayıpları olur, yine bir çökme meydana gelebilir. Kıkırdak destek tam yapılmazsa burun ucunda yine düşme meydana gelebilir. Fakat hastalarımızın genelde kastettiği şey, şimdi ameliyattan çıkıyoruz, hepimiz yapıyoruz ameliyatını. Ya benim ameliyat değil, burnum biraz daha dikti. Zaman içerisinde bunda bir düşme oldu. Şimdi biz zaten hekim olarak onu öngörüyoruz. Çünkü her ameliyattan sonra tip bölgesinde 1-2 milim yükseklik azalması meydana geliyor. Ama bu burun düşmesi değildir. Bizim esas burun düşmesi dediğimiz olay ciddi boyutlarda doku kaybıyla ya da kıkırdak destek hiç yoksa o zaman çökme meydana gelebilir. Ha bu olmaz mı? Olabilir. Vardır böyle bir şey. Ama o milimetrik kayıplar burun düşmesi değil aslında, burnun şeklinin oturmasıdır.
Peki bu soruyu da özellikle sormak istiyordum. Çünkü gerçekten aslında sizin bahsettiğiniz burun düşmesi çok daha büyük bir şey.
Evet, tabii. Ciddi boyutta.
Ama diğer türlü düşme payı var diyebilir miyiz?
Evet.
Daha
Yani o volüm azalması diyelim, yükseklik azalması diyelim, düşme diyelim, yükseklik azalması diyelim. Biz de zaten ameliyatta onu planlayarak yapıyoruz. Herkesin farklı metodu var. Bazı arkadaşlar biraz yüksek yapıyor. Bazıları işte farklı yerlere daha stabil olsun diye farklı sütürler atıyor. Herkesin tekniği var. Ona göre bir yükseklik belirliyoruz. Ameliyattan sonra 1-2 milim yükseklik kaybı diyelim biz ona.
her hastada oluyor bu.
Evet, olur.
Da meydana geliyor.
Meydana gelir.
Peki rinoplasti teknikleri ve tercih edilme sebepleri neler?
Evet. Şimdi şöyle, rinoplasti teknikleri aslında yapılış tekniğine göre açık ve kapalı diye biz ayırıyoruz. Onun dışında ameliyat esnasında kullandığımız bazı materyaller var. İşte piezo dediğimiz bir cihazımız var. Onun dışında geleneksel yöntemlerle kullandığımız çekiçlerimiz var. Çekiç kuj yöntemimiz var. Şimdi bu aslında hastalar arasında sanki birbirine üstünlükmüş gibi algılanıyor. Şöyle ki hiçbirinin birbirine üstünlüğü yok. Genel olarak bir cerrah hangi yönteme alıştıysa o yöntemle devam ediyor.
Evet.
Bu süreç içerisinde mesleki hayatımızın dönemi içerisinde tabii ki farklı değişiklikler kendimizi geliştirmeyle beraber ya da teknolojiye adaptasyon adına bazı yöntemlerimizi değiştirebiliyoruz. Ama bunların hiçbirinin birbirine üstünlüğü yok. Ben mesela kendi pratiğimde açık teknikle piezo cihazını kullanarak yapıyorum ameliyatımı. Ama dediğim gibi kapalı teknik, geleneksel yöntemle yapılanla üstünlüğü yok. Yani bu cerrahın tercihi.
Peki açık ve kapalı ameliyatların süresinde bir farklılık oluyor mu? Ameliyat bahsediyorum.
Şöyle, şimdi kapalı teknik ve açık teknikte aslında yine yapan cerraha göre değişiyor olay. Yani açık teknikte de diyelim 3 saatte yapan bir cerrah da olabiliyor. 1 saatte vakayı çıkaran cerrah da oluyor. Kapalıda da aynı şekilde yine cerraha bağlı süre değişiyor.
Evet, peki. Şimdi ameliyat öncesi ve sonrası hastaların dikkat etmesi gereken böyle önemli durumlar var mı?
Evet. Aslında şöyle, ameliyat öncesi çok fazla bir durum yok. Şöyle sadece, şimdi biz hastalarımıza dediğim gibi bir görüşme yapıyoruz. Bu görüşme esnasında hastaların işte herhangi bir ilaç kullanıyorlar mı, ek bir hastalıkları var mı, sigara kullanımı var mı veya işte farklı bir madde kullanımı, alkol vesaire, bunları detaylı bir şekilde irdeliyoruz. Biz niye bunları yapıyoruz? Çünkü bir anestezi sürecini hazırlayacağız. Bir ameliyat, cerrahi operasyon gerçekleştireceğiz. Yara iyileşmesi açısından ya da komplikasyon riskini minimize etmek adına bunları öğrenmemiz gerekiyor. Diyelim ek bir hastalığı var. Zaten gerekli bölümlerle konsülte ederek ilaç düzenlemeleri ya da işte onların önerileriyle ameliyata alıyoruz. Benim için ameliyat öncesi en önemli noktalardan biri sigara. Sigarayı en az 2 hafta öncesinden bıraktırmak istiyorum hastalarıma. Çünkü Hem bizim ameliyat esnasında verilen anesteziyle beraber farklı komplikasyonlar ortaya çıkabilir. Hem de ameliyat sonrasında bizim yara iyileşmesini etkiler, doku kayıplarını etkileyecek boyutlara kadar ilerleyebilir. O yüzden de ameliyat öncesinde en önemli nokta, dikkat ettiğim nokta benim sigara bırakılması. Bir de tabii kan sulandırıcı kullanıyorsa hastaların onların regüle edilmesi gerekiyor. Esas ameliyat sonrası ne yapıyoruz? Ameliyat sonrası erken dönem özellikle hastanede başlamak üzere saatte bir 15 dakika buz uygulamamız oluyor, tatbikimiz oluyor. Yine hastalarımıza bol su tüketmelerini istiyoruz. Protein ağırlıklı beslenmelerini istiyoruz. Çünkü bu biraz daha hızlı bir şekilde ödemin atılmasına yardımcı olacak. Zaman zaman da ekstra ödem için ilaçlar veriyoruz veya bitkisel takviyelerle takviye etmelerini rica ediyoruz hastalarımızdan. Esas aslında hastalarımızdan bana mesela kendi adıma söyleyeyim spor, işe dönme vakti. Bunlar ne zaman olacak diye çok soru geliyor. Şimdi normal günlük yaşantınıza ertesi günde başlayabilirsiniz. Tempolu yürüyüşe birinci haftada başlayabilirsiniz. Fakat ağır sporlar, salon sporlarına en az bir ay sonra başlanması gerekiyor. Çünkü ilk bir ay bizim açımızdan kanama açısından çok önemlidir. Hatta o bir ay içerisinde efor sarf edilen bir işte çalışıyorsanız, ev hanımları mesela aşırı sıcak yemek, buharı, bunlara maruz kalmamasını istiyoruz kanama riski açısından. Eğer müsabakalı yani karşılıklı spor, işte voleybol, basketbol, voleybol, futbol gibi bir branşla ilgilenen bir hastamız varsa 2-3 ay uzak kalmasını istiyoruz travma açısından. Erken dönem travmalar daha büyük sıkıntılara sebep oluyor. Gözlük kullanımı çok geliyor sorular arasında.
Evet, evet.
Şimdi şöyle ortalama 2 ay içerisinde başlatıyoruz. Fakat nasıl başlatıyoruz? Önce hastalarımız aralıklı kullanıyor. Birkaç saat kullanıyor. Çıkarıyor gözlüğünü. Herhangi bir kalıcı bir iz var mı yok mu kontrol ediyor. Yoksa bu süreyi biraz daha uzatıyoruz. Yoksa biraz daha, biraz daha uzatarak tam güne kadar çıkıyoruz. Yani ortalama 2-3 ay içerisinde hastalarımıza gözlük kullanımını başlatıyoruz. Bir de son dönemde maske kullanımı biliyorsunuz yine pandemiyle bizim hayatımıza girdi. Maske kullanımı erken dönemde lastikli maskeleri önermiyoruz. Çünkü burun ucuna biraz fazla baskı yapabiliyor. Bu da o düşme riskini arttırıyor burun ucundaki. O yüzden bağcıklı maskeleri ilk 2 ay bağcıklı maskelerle hastalarımızın idare etmesini istiyoruz.
Peki bir darbe geldiği zaman hani o darbenin şiddetine göre burunda herhangi bir hasar meydana gelebilir mi?
Gelebilir. Özellikle ilk 2-3 ay çok önemli. Gelebilir, tekrar revizyon dediğimiz tekrar ameliyat etmemiz gerekebilir, kalıcı eğriliklere sebep olabilir. Basit bir ödemle de atlatabilir hastamız bu süreci ama ciddi komplikasyonlara sebep olup tekrar ameliyata almamız gerekebilir. O yüzden korumaları gerekiyor.
Ne kadar bir süre bu darbelere karşı korunmalı burun?
Aslında şöyle, hiçbir zaman <laughs> almalarını istemiyoruz ama ilk 2-3 ay çok önemli. Bizim bazen işte futbolcu hastalarımız, basketbol oynayan hastalarımız oluyor. O dönemde özel yüz maskeleri var korumaları için. Onları kullanmalarını öneriyoruz. Özellikle ilk 2-3 ay önemli.
Çok önemli diyorsun.
Evet, aynen.
Peki burun şeklini, tam olarak şeklini alması ne kadar sürede gerçekleşiyor?
Şimdi şöyle, tabii alçıyı ilk çıkardığımız zaman ciddi bir ödem ve oluyor burnumuzda. Bu 3-6 ayda hızlı bir şekilde azalıyor. Fakat bir yıla kadar Azalmaya devam ediyor ve burnun şekli ortalama bir yıl sonunda oturuyor. Kalın ciltli hastalarda bu süreç 2 yıla kadar uzayabiliyor. Çünkü onların ödeminin inmesi birazcık daha zaman alıyor.
Evet. Hocam merak edilen soruları sordum. Sizin son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Şöyle, şimdi biz yüz estetiğiyle uğraşıyoruz. Yüz estetiğinin cerrahi ve medikal tüm işlemlerini yapıyoruz. Fakat önemli olan gerçekten bilinçli bu işlere dahil olmak. Şimdi biraz girişte şeyi konuştuk, işte talep çok arttı, yaş çok düştü. Çünkü yüzümüzde aslında kalıcı değişiklikler yapıyoruz cerrahilerle. O yüzden hastalarımız ameliyatlara karar verirken çok iyi düşünmelerini isterim ben. Çünkü yüzlerinin, özellikle burun önemli bir organdır ve yüzün gerçekten tamamını değiştirecek bir organdır. Zihnen hazır olduklarında ameliyat yapmalarını, ameliyat olmalarını öneriyorum.
Evet, gerçekten çok önemli bir noktaya değindiniz. Hocam çok memnun oldum. Tekrar görüşmek üzere.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Sevgili seyirciler, bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bizi takipte kalın.